Merhabalar arkadaşlar, iyi günler. Bu videomuzda Kızılay tarafından yayınlanan personel alım ilanlarının detaylarına yer vereceğiz. Türk Kızılay resmi sayfası üzerinden yapılan açıklamaya baktığımızda Kızılay 27 farklı pozisyonda istihdam etmek üzere en az ilkokul mezunlarından KPSS şartı olmadan personel ve işçi alımı yapacağını duyurdu. Yayınlanan ilanda bazı kadrolar şu şekilde: hemşire, engelli personel, hasta danışmanı, operatör, yardımcı eleman, usta, teknik servis elemanı, satın alma sorumlusu, tasarım proje uygulama yöneticisi, proses ve çıkış kalite kontrol sorumlusu, insan kaynakları uzman yardımcısı, satın alma uzman yardımcısı, insan kaynakları uzmanı, muhasebe uzmanı, dikiş yapıştırma ustası, dikim yapıştırma kesim usta yardımcısı, doktor, kulak burun boğaz enfeksiyon hastalıkları ve vesaire, temizlik görevlisi ve diğer kadrolara personel alımı yapıldığı görülüyor. Bu kadroların başvuru detaylarına biz finans7.com olarak haberimizde yer verdik. Açıklama kısmındaki linkten personel alım ilanı detaylarına, başvuru şartlarına ve başvuru linkine ulaşabilirsiniz arkadaşlar.